Dünyanın en güzel görüntüsüyle başlıyoruz arkadaşlar. Hem çinekop pulları hem de güzel boğazımız. Bugün cumartesi yirmi Mart. Sabah suyuna geldik. Yine tabii ki de her zamanki gibi amaç dişli sarı kanat çinekop. Teknesi güzel arkadaş. Selam ver kameralara. Gökay. Yeni bir arkadaşımız var. Mertcan. Mertcan namı değer
Mert kameraya selam ver.
Selamlar sevgiler.
tekne satın alıp da çapa almayan adam olarak da bilebilirsiniz. Adam bir hafta çapası yok. Çapası bizimki.
Daha da hiç kullanmadım biliyor musun? <laughs>
<laughs> Allah kullandırmasın. Gökay aldı galiba. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bugün sabah çinekopla başladık. Öğlen bir ara vereceğiz. Sonra inşallah kalamara gideceğiz. Gökay şu ana kadar bir tane aldı. Allah bin bereket versin. Bize rast gelsin. Gelme.
Varsa var balık var.
Var mı? Var var var. Çabuk çabuk çabuk. Ver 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 ver. Ver. Bana ver. Aldım ben. Bırak bana bırak. Al ver lan.
Oo.
Hoppala. Lüfer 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 lüfer.
Vallahi lütfen. Vallahi lütfen.
Lüfer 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 lüfer.
Tuttun mu?
Lüfer aldı.
Süper ya.
Evet, şu anda sahil güvenlik alanımızı bastı. Kaçıyoruz sahil güvenlikten. Osman çok seri bir şekilde kullanıyor tekneyi. Çılgın dalgalarla boğuşuyoruz. Görüyorsunuz değil mi sahil güvenliği?
Oğlum yalnız kimse sallamıyor ha.
Şimdi ceza yazmaya başlayınca sallar. Tam balık tutuyor. Şok şok şok. <laughs>
Çok büyük olay arkadaşlar bugünkü ilk balık. Gel babana gel. Gel babana gel. Güzel sarı kanat geliyor. Gel babana gel. Gökay. Oğlum hız verme lan, balık var. Aha gitti.
Yok sabit.
Ya var.
İzliyor izliyor, görüyoruz. Harika balık, harika. Maşallah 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 maşallah.
Lan teknenin kıçına gitme. Güzel balık.
Helal.
Şüphela. Dönüyorum.
Dön.
Tamam.
Ama çok geniş dönme. Burada avlanalım gene. İki tane balık aldık lan burada.
Aynen. Şu Dubai'la şey arası. Vinç arası.
Biz de tutuyoruz. Ne var? Bugün İstanbul'da bütün tekneleri burada. Mustafa da burada. Yakın çekim yapalım Mustafa Reis'e. Mustafa Reis! Al da güzel bir kayıt olsun bak, çekiyorum seni. Var mı? Sen var ya sen. Sen var ya kameraları oynayan adam. Şş, kofana işini konuşalım bugün. Hadi bakalım. Mustafa çekiyor.
İşte bu.
Mustafa yapıştırdı.
İşte bu.
Mertcan alıyor.
İşte bu.
Mertcan alıyor. Hayırlı olsun Mertcan.
İşte bu geliyor.
Mustafa çekiyor. Mustafa çekiyor. Mustafa Ege Denizi'nden çekti bu sefer balığı.
Haydi.
Hadi Mustafa. Adamsın lan sen. Helal.
Allah.
Mertcan.
Bebiş gibi.
Mertcan.
Evet.
Hayatının ilk e, sarı kanatı. Ne hissediyorsun kanka?
Vallahi bebiş bebiş bak görüyorsun.
Kayıtları da girdi.
Kanka hissiyat alalım. Ha?
Kayıtları da girdi diyorum şansa.
Aynen. Oğlum ilk balığını çektin lan. İlk balığını da kamerada adasın.
Vallahi aynen ha. Çok iyi ya.
Alalım duygularını. Gelecek mi bir daha balığa?
Abi kesin geleceğim. Buradan gidip dönünce hemen bir takım alıyorum kendime.
Hadi bakalım. Evet, nerede kalmıştık? İstanbul'un bütün tekneleri burada bugün arkadaşlar. Bayağı güzel balık yapıyor. Boylar çok iyi bugün. Küçük küçük çinekoplar değil. Bugün harbi harbi sarı kanatlar alıyoruz. Takım gene aynı. Artık ezberlediniz. Kurşun. Kurşun arkası dört kulaçta. Ne oldu Gökay?
Rapalamız.
Tutamıyorsun galiba. Ha, rapalayı göstersene. Palyaço da iş yapıyor. Limon da iş yapıyor. Gerçi Gökay her yerde tutar. Neredeyiz? Karaköy'deyiz. Karaköy'de özellikle şu vincin etrafında yapıyoruz. Dip çok akmıyor bugün. Çok fazla karışmıyor oltalar. Dedim ama doğru mu dedim?
Doğru doğru.
Az karışıyor. Maşallah balık işi iyi. Ama bugün gene kısıtlı süre buradayız. Bir öğlen gideceğim. Biraz hasta bakacağım. Sonra öğleden sonra kalamar avına gideceğiz adalar tarafına. Eğer balık varsa. Bir sorarız kanka. Ayhan abileri sorarız Gökay.
Ya bir denizde ne yaparız bilmiyorum. Daha yeni barışmış.
Gökay. Ayhan abileri sorarız. Eğer kalamar iyi değilse gene buraya da gelebiliriz.
Vallahi size bir şey diyeyim mi? Bence bir tane daha var bence.
Harbi mi diyor? Ama abartma artık.
Mert başladı şov yapmaya.
Ama abartma artık.
Vallahi bence olabilir.
Var diyor.
Var kardeş.
<laughs> Adam balıkçı oldu.
Geliyor yavrum.
Harbi mi diyor?
Bence. <laughs> Hani çok deneyimim olmadığı için ayırt edemiyorum.
Bugün motor gaydı açmadık. üç kişiyiz. Zaten iki kişi olta atabiliyor. Böyle uzun olta işlerinde. Sırayla işte nöbetleşe şeye geçiyoruz. Dümene geçiyoruz. Hızımız bir knot falan. Var mı balık? Ya bizi mi kandırıyorsun ya? Bu karşıdaki adam da levreklere fısıldayan adam.
Aa varmış lan.
iki üç ay. Hadi lan.
Var var var.
<laughs> Lan ne biçim adamsın sen.
Allah.
Al topla. Topla.
Debelenmedi de bir de.
Çabuk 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 çek.
Hop geldi.
Sen var ya sen.
Geldi, iki de geldi.
Sen var ya. Ama bu senin hakkın değil, kusura bakma. Sen o balığı yok dedin ya. O balık senin hakkın değil kanka.
Abi ama bildiğim var ya şey ya ölü gibi durdu yani.
Dur, nerede kalmıştık? Ha, şu adam. Şu adam levrek katili arkadaşlar. Bu adamı iyi belirleyin. Erkan. Siyah beyaz teknenin sahibi. Boğaz'daki bütün levrekleri tutan adam. Gene aldı. Sarı kanat aldı. Nasıl kanka?
Abi vallahi ikiyi de yaptık, devamı gelecek. Hissediyorum.
Gökay adam koyuyor sana.
Vallahi helal olsun.
İşte ben de tutarım da arkadaşlar dümen tutmaktan. <laughs>
Oo.
Geliyor mu? Gökay geliyor dedin. Geliyor mu?
Yok. Vurdu gitti.
Bugün rölantide akıyor motor. Dediğim gibi işte şuradan nata bakıyoruz.
Dönüş de olabilir.
İşte bir nat, bir buçuk nat. Önümüzde şamandıra. Ona geçirmeyelim, düzeltelim. Derinlik ne kadar burada? yirmi beş metre ile otuz beş metre arasında değişiyor. Ee, akıntı burnunun oradaydık. Sarayburnu'nun açığındaydık.
Sağa vermen lazım.
Hemen abi. Şu artık iskele sancağı da bir öğrensen diyorum ya.
Ne olduğunu biliyorum.
Kameraya rezil oldum. Anlıyorum ama konuşamıyorum diyor. <laughs>
Sevmiyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu anda olabilir ha.
Harbi mi diyorsun?
Gerçekten bunda da var ya.
Mertcan eğer bunda da balık varsa dümene sen geçersin oğlum.
Çirkefleştin ama abi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Mertcan iki tane de kaçırdı. İlk başta.
Tuttu vallahi adam tuttu.
Geliyor. İşte geliyor. İşte geliyor.
De geliyor.
İşte Gökay. İşte Gökay. İşte balık. İşte buraya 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 göster. üç yüz altmışta değil. Normalde.
Çok güzel şıklıyor kardeşim benim.
Arkadaşlar garantili balık turlarımız devam ediyor. <laughs> Balık tutmazsanız ücret yok. Var mı lan?
Yok.
Yok yok.
Öldürmedi.
Çok güzel be. Çok güzel bir sarı kanat. Eline sağlık kanka. At buzluğumuza. Bir tane de lüfer aldı bugün Gökay. Onu da çektik. Görmüşsünüzdür. Neyse arkadaşlar balık çok hızlı. Birazcık ara veriyorum. Gene yakalayınca çekeriz.
Oha.
Gökay.
GoPro beni çeker misin?
Gökay.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Terbiyesizlik oluyor yalnız artık.
Başka bir olta var mı denenecek? <laughs>
Abi güzelliğe bak ya.
İyi balık ha.
Oo, güzel sarı kanat.
Aynen.
Oo, tuzlu tuzlu.
Evet.
Gel babişe gel.
Çok yoruldum çekene kadar ya. Motor dandik.
Abi sikeceğim.
Olta kısa.
Kafanı yesin. Gökay'ı bugün tutabilene aşk olsun. Yeni alıyorum dedi. Eğer bunda alırsa suya atacağım arkadaşlar. Arkadaşı.
Galiba alıyorum.
Gökay sana gelen bana gelsin. Allah'ım inşallah kaçırır.
İnşallah.
Allah'ım inşallah kaçırır. Allah'ım inşallah kaçırır. Allah'ım inşallah kaçırır.
İşte bu zor şartlarda balık tutmaya çalışıyorum.
İnşallah gelir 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 gelir. Tekneyi alırken böyle tırıt yapar düşer. İnşallah. <laughs> Allah'ım.
Gitti galiba zaten.
Geldi lan.
Yok be.
Rapala tutmuş. <laughs> Sistem şu. Kurşun dibe değecek. Tabi birazcık akıntı olduğu zaman zor değiyor. Sonra saracaksınız yukarıya. Eğer dipte vurursa sarı kanattır. Havada vurursa palamuttur. Hiç vurmazsa Osman'ın oltasıdır. Bugün kötü gidiyor ya. Bugün hiç balık yok. Şansıma. Bir tane aldım değil mi? Evet. Arkadaşlarımız tuttu. Onlarla mutluyuz.
Ha?
Kaçacaklar kaçtı. Gitti.
Yok yok üstünde. Yavaş yavaş gelecek.
Mert gene aldı.
Geliyor, üçüncü de geliyor.
Mertcan gene aldı.
Üçüncü geliyor.
<laughs> Göster bakayım.
Aa ben de aldım.
Göster bakayım. Çabuk lan çabuk, içeri çek, içeri çek.
Hop, geldi üç. Geldi üç.
Adamsın. Adamsın.
Üçlüyor.
Ya işte dümen güzel tutulunca <laughs> balık tutulur arkadaşlar. Bakın. Dümen güzel tutulsun.
Aha ulan ısırdı bu.
Önemli olan o. Oha Munday geliyor. Güzel bir Munday var. Bizim oradaki Munday herhalde o ya. Kalamış'taki Munday.
Olabilir.
Yok ay bak kayıt açık. Su yakmıyor bu.
Geliyor.
Batarya yakıyor. Yoksa yok de delikanlı gibi.
Amca geliyor diyorsam geliyor ya, bizde yalan olmaz. Ama teknenin kafayı biraz sağa çevirsene.
Sen o balığı kaçırman için her şey yapacağım lan.
<laughs> Ayıp be.
<laughs> İşte gençler hevesini alsın ya. Genç nesile balık tutmayı öğretmek lazım arkadaşlar. Bu sevgiyi aşılayacaksınız.
Ulan çıkartamıyorum yalnız ya.
Çıtırlara.
Nasıl yutmuş bu?
Öldürdün lan hayvanı. Bakayım bakayım bakayım. Ya balık var dediğim bu muydu ya Allah'ını sen. Bu muydu ya? Biz de balık tuttun zannettik.
Amca kahraman oldu balık.
Çok ince yalnız ha. Kansa sansür direkt. Bakalım balığa.
Vallahi abi
Evet.
Oo.
çıkartmaya uğraşıyorum ben de, bayağı sağlam yuttu.
Oo.
Bakayım ya. Gel gel Allah aşkına üstümüzden geç. Vallahi gönlüm kalır. Hatırım kalır ya. Gel üstümüzden geç, sen de rahatla biz de rahatlayalım.
Ee, kanka ben bunu çıkaramam.
Dört.
Ben de bunu çıkartamıyorum şu an.
Stop. Gökay artık bu işin tadı kaçtı kanka. Ben kendime yeni adamlar bulacağım. Dostlar bulacağım. Mertcan'ı bulayım dedim. Ona dedim o da balık. <laughs> Böyle bilmeyen, yeni, gözü açılmamış.
<laughs> Toy. Toy balıkçılar aranıyor.
Yani hava yapabileceğim arkadaşlar varsa tura çıkartabilirim yani. Geliyor mu lan? Geldi mi? Ya bizim yiyor ya.
Yok gerçekten ya.
Bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor.
Şu oltayla kavrayamıyorum ya.